Merhabalar arkadaşlar, ben Cemile Tekkeli. Bugün sizlere Parvega International firmamızın çalışma planı ile ilgili bilgi aktarmak için buradayım. Bugün tüm ayrıntılarıyla birlikte kazanç planımızla ilgili bilgi sahibi olacağız. Lütfen dikkatle dinlemenizi, daha sonrasında size bu videoyu gönderen kişiye aklınıza takılan soruları sormanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, kısaca başlayalım. E, biliyorsunuz işimiz sermayesiz bir iş, ancak tek sermayemiz aslında kendimize yaptığımız yatırım, yani kullandığımız ürünler. Bir ürünü kullanmadan bir başkasına asla tavsiye edemez ve bu organizasyonu kuramayız. Dolayısıyla da öncelikle ürün kullanımınız bizim için önemli. E, ve sizler ürünleri kullanabilmek adına kendi e, istediğiniz ürünlerden oluşturabileceğiniz dört farklı paket seçeneğimiz bulunuyor. Ve bunlar da dediğim gibi kendi istediğiniz ürünleri oluşturuyorsunuz. Ve dört paketimizden ilk paketimiz ilk adım paketi arkadaşlar. İlk adım paketinde üç yüz elli T L'lik ürün alarak Parvega şirketimizin iş ortaklarından olabiliyorsunuz. Ya da ikinci adım paketimiz girişimci adım. Girişimci adım paketinde yedi yüz T L'lik ürün alarak yine Parvega iş ortağımız olabiliyorsunuz. Ya da son iki paketimiz özellikle çok önemli. Neden? Biraz sonra daha iyi anlayacaksınız. Hikaye adım paketi bin yedi yüz elli T L'lik ürün alarak sizler hikaye adım paketiyle başlayabiliyorsunuz. Bir diğer paketimiz ve son paketimiz ise lider adım paketi üç bin beş yüz T L'lik ürün alarak bu işte Parvega iş ortağımız olabiliyorsunuz. Yani lider adımda artık ben bu işi ciddiye alıyorum ve ciddi olarak bu işi yapmak istiyorum demiş oluyorsunuz aslında. Şirketimizin altı farklı kazancı bulunuyor. Bunlardan beş pasif, bir aktif gelir diyoruz. Aktif gelirde sizler hangi paketten girdiğinizin hiçbir önemi olmaksızın e, bayi olduğunuzda, yani Parvega şirketimizin iş ortağı olduğunuzda ürünlerinizi yüzde otuz indirimli olarak alabiliyorsunuz. yüzde otuz olarak aldığınız indirimli ürünleri dilerseniz perakende de aktif satışta yüzde otuz kâr marjıyla ürünlerin satışını yapabiliyorsunuz. Hangi pakette olduğunuzun önemi olmaksızın. Şimdi ikinci kısma geldiğimizde ise sisteme dahil olunan her bir paketin ve her bir ürünün bir puan sistemi var arkadaşlar. Diyelim ki sizler ilk adım paketiyle sisteme dahil olduğunuzda şirket size elli P V veriyor. Girişimci adımla dahil olduğunuzda yüz P V, hikaye adımla dahil olduğunuzda iki yüz elli P V ve lider adımla bayi olduğunuzda ise beş yüz P V var. Ve sistemdeki dediğim gibi her bir ürünün de farklı farklı puanları var. Şimdi ikinci kazancımız olarak sponsor teşvik primimiz var arkadaşlar. Nedir sponsor teşvik primi? Yine sizin hangi paketten sisteme dahil olduğunuzun bir önemi olmaksızın ilk adım paketiyle birisini sisteme dahil ettiğinizde şirket size sponsor teşvik primi olarak altmış T L ödeme yapıyor. Ya da girişimci adımla sisteme birisini dahil ettiğinizde yüz yirmi T L şirket size sponsor teşvik primi ödüyor. Hikaye adımla dahil ettiğinizde birisini üç yüz T L, Lider adımla kendinize bir iş ortağı seçtiğinizde ise tam altı yüz T L size sponsor teşvik primi ödemiş oluyor. Yani ikinci kazancımız neymiş arkadaşlar? Sponsor teşvik primi. Tekrar ediyorum. Hangi pakette olduğunuzun bir önemi olmaksızın aldığınız her bir paket için ödemiş olduğu sponsor teşvik priminiz. Üçüncü kazancımıza geldiğimizde şirketimizin binary sistem dediğimiz bir sistemimiz var. Nedir bu binary sistem? Sizler sisteme dahil olduğunuzda sizin bir sol kolunuz bir de sağ kolunuz oluyor. Yani sen varsan ben de bu işte varım diyen minimum iki kişiyle bu işe başladığımızı varsayalım. Onların da hayatında muhakkak ikişer kişisi vardır arkadaşlar ve onların da. Peki Cemile Hanım, sadece iki kişiyle mi ben bu işi yapabiliyorum? Hayır. Üçüncü bir kişi geldiğinde onu örnek veriyorum sol kolunuza. Dördüncü bir kişi geldiğinde onu sağ kolunuza. İşte beşinci bir kişi geldi bu kol, sol kolunuza. Altıncı kişi geldi sağ kolunuza şeklinde sınırsız olarak devam ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve e, bu kişilerin çevirmiş olduğu her bir puan dolayısıyla bir üsttekine, bir üsttekine, bir üsttekine ve bir üsttekine de ulaşmış oluyor. Ne demiştik? Sisteme dahil olunan her paketin bir puanı var. Aynı zamanda ürünlerin de bir puanı var demiştik. Diyelim buradaki kişiler alışveriş yaptı, paket girişleri yaptı. Bir kolunuzda totalde beş bin puan oluştuğunu düşünelim. Diğer kolunuzda daha çok çalıştı. on bin puan da bir kolunuzda oluştu. Şimdi burada paketler neden önemli? Eğer sizler ilk adım paketiyle sisteme başladıysanız binary eşleşme gelirinden yüzde beş kazanıyorsunuz. Ya da girişimci adımla başladıysanız yüzde on, hikaye adımla <clears throat> başladıysanız yüzde on beş, lider adımdaysanız da yüzde yirmi eşleşme primi alıyorsunuz. Diyelim ki siz örnek veriyorum yüzde onluk paket dilimiyle başladınız. Yani bin, şöyle söyleyeyim yedi yüz T L'lik ürün alarak başladınız. İstediğiniz zaman ara fark kadar daha ürün alarak paketinizi bir üst pakete ya da ara fark kadar ürün alarak paketinizi lider adıma da çıkarabiliyorsunuz. Bunu mevcutta bir ay içerisinde yapmış olmanız, yani bir ay içerisindeki yapmış olduğunuz alışverişler paket yükseltmeniz için yeterli. Yani siz bu ay sisteme dahil olduğunuz ya da geçtiğimiz aylarda girişimci adımla dahil olduğunuz yedi yüz T L, bin elli T L'lik daha ürün alarak paketinizi hikaye adım paketine yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. E, ya da daha fazlasını alarak üç bin beş yüz liralık lider adım paketine yükseltebiliyorsunuz. Bunu ne zaman yaptığınızın bir önemi yok. İstediğiniz zaman diliminde paketinizi bir üst ya da iki ya da üç üst pakete yükseltebilirsiniz. Evet, devam ettiğimizde sizlerin burada yüzde yirmilik lider adım paketinde olduğunuzu varsayarsak, Kısa kol dengesinde yani beş bin puanın yüzde yirmisini alıyor şirket. Nedir beş bin puanın yüzde yirmisi? bin puan. Bizde her bir puanın para değeri üç T L değerli arkadaşlar. Yani bin çarpı üç dediğimizde binary teşvik primi olarak da size binary geliri olarak şirket üç bin T L para ödemiş oluyor. Peki Cemile Hanım, burada beş binler kendi içinde eşleşti. Arda kalan beş bin ne oluyor? beş bin silinmiyor arkadaşlar. Bir sonraki aya devrediyor ve siz onu bir sonraki ayda eşleştirerek alabiliyorsunuz. Burada özellikle söylemek istediğim şey şu. İsterseniz sağ ya da sol kolunuzda bir milyon, üç milyon, beş milyon puanınız olsun, fark etmiyor. Ve sizin hiçbir kariyeriniz olmamış olsa da hangi paketteyseniz o puanın yüzdelik dilimini size ödeme yapıyor. Kesinlikle Binary'da bir konsulta ya da şu kadarını alabilirsin, bu kadarını alamazsın, şu kariyerde olman gerekiyor gibi bir şartımız yok. Bu muhteşem bir şey bence. Sınırsız derinlikte eşleştirdiniz, aldınız. Her ayın biri ile otuzu arasında yapmış olduğunuz işlem hacminiz sizin bir aylık gelirinizi belirliyor ve her ayın yirmisinde de sizin hesabınıza hak edişiniz yatmış oluyor değerli arkadaşlar. Yine devam ettiğimizde üçüncü gelirimiz olarak biz ne dedik? Binary geliri. Peki dördüncü gelirimiz nedir arkadaşlar? Dördüncü gelirimiz de Unilevel geliri. Unilevel geliri nedir? Bunu da kısaca bir açmak istiyorum. Sizler sisteme dahil olduğunuzda, örnek veriyorum, beş kişiye, bu farzı misal bir rakam, ister on, ister iki, ister yüz olabilir. beş kişiyi sisteme dahil ettiğinizde bunlar sizin direkt dahil ettiğiniz kişiler sizin birinci hattınız oluyor. Onların dahil ettiği kişiler sizin ikinci hattınız. Onların dahil ettiği kişiler sizin üçüncü, onlarınki dördüncü, onun dahil ettiği beşinci, onun dahil ettiği altıncı ve diğerinin dahil ettiği de yedinci derinliğiniz olmuş oluyor. Şimdi şirket şöyle yapıyor. Kişilerin, organizasyonunuzdaki her bir bireyin totalde yapmış olduğu alışverişlerden dönen cirodan, bakın puandan değil, dönen cironun yüzde beşini birinci derinliğinizde ise size ödeme yapıyor. Onun yaptığı, kişilerin yaptığı alışverişlerden yüzde dördünü yine ödemesini yapıyor. Üçüncü derinliğinizden yüzde üç kazanıyorsunuz. Dördüncü derinliğinizden yüzde iki, beşinci derinliğinizden yüzde bir, altıncı derinliğinizden yüzde bir ve yedinci derinliğinizde totalde yüzde bir. Yani toplamda yüzde on yedi dağılım yapmış oluyorsunuz. Ve yine devam ettiğimizde aslında burada network marketingde katlamanın gücünü görmüş oluyoruz. Yani sizler sisteme beş kişi dahil ettiğinizde, beş kişiye beş kişi yapmayı öğrettiğinizde, çünkü yaptığımız iş öğren, öğret, öğretmeyi öğret mantığıyla gidiyoruz. Yani beş kişi sisteme dahil ettiğinizde ve beş kişiye beş kişi yapmayı öğrettiğinizde aslında ikinci derinliğinizde kaç kişi oluyor? yirmi beş kişi oluyor. yirmi beş kişiye beş kişi yapmayı öğrettiğinizde yüz yirmi beş kişi oluyor. Ya da yüz yirmi beş kişiye beş kişiye, onlara beş kişi, yedinci derinliğinizi artık siz düşünün kaç binlerce kişi olmuş oluyor. Ve, e, burada yüzde bir aslında sizin sürümden en fazla kazandığınız yerlerden birisi olmuş oluyor. E, ve diyelim ki buradaki kişi, e, beş yüz liralık alışveriş yaptığını varsayalım. beş yüz liranın yüzde beşini size ödüyor. Aynı zamanda beş yüz lira totalde kaç puana tekabül ediyorsa onu da binary'e yansıtıyor, binary'da da ödüyor. Yani bir kişi bir ürün aldığında siz hem Unilevel'dan hem binary'dan para kazanmış oluyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Kesinlikle bir düşünün derim. Bununla birlikte aynı kişi sisteme dahil olduğunda sponsor teşvik primi alıyorsunuz. Bunu da atlamayın lütfen. Bu da bizim dördüncü gelirimizdi. Peki beşinci gelirimiz nedir diye soracak olursanız. Beşinci gelirimiz arkadaşlar, sisteme dahil olan her bir kişi organizasyonunu kurduğunda organizasyonu ile birlikte çevirmiş olduğu bir puan sistemi var. Bu puan sistemi de kariyer basamakları olarak karşımıza çıkıyor. Birinci kariyerimiz nedir arkadaşlar? Antares Star. İkinci kariyerimiz nedir? World Star. Üçüncü kariyerimize baktığımızda Planet Star. Dördüncü kariyerimiz Agena Star. Beşinci kariyerimiz Rigel Star. Altıncı kariyerimiz üç, dört, beş. Evet. Altıncı kariyerimiz Vega Star. Yedinci kariyerimiz Capella Star. Ve sekizinci kariyerimiz Sirius Star. Artık bu son üçü dünya milyonerleri takımı oluyor. Şimdi şirket size diyor ki sizler ekibinizle birlikte çevirdiğiniz totalde beş bin puanla Antares Star kariyerine ulaşıyorsunuz ve koçluk primi adı altında tüm kazançlarımızın dışında ekstra yüzde iki koçluk primi kazanıyoruz. World Star kariyerinde ekibinizle birlikte on bin puanlık işlem hacmi ürettiğinizde sponsor teşvik primi olarak totalde yüzde dört kazanıyorsunuz. Ya da Planet Star olduğunuzda yüzde beş, Agena Star olduğunuzda yüzde altı, Rigel Star olduğunuzda yüzde yedi, Vega Star olduğunuzda yüzde sekiz, Capella Star olduğunuzda yüzde dokuz ve Sirius Star olduğunuzda totalde yüzde on, e, koçluk primi kazanmış oluyorsunuz. Sanırım burası da anlaşıldı. Bunu da şöyle düşünelim arkadaşlar. on bin puanın yüzde dördünü ödüyor size.
Siz e, Planet Star için otuz bin puan gerekiyor misal bize. Diğerlerini tüm ayrıntılarında bulabilirsiniz. otuz bin puan üretirken diyelim ki siz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puan ürettiniz. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puanın yüzde dördünün ödemesini yapıyor. otuz bin oldunuz, tık yüzde beş ödeme yapıyor. Yani burada şu koşul yok. Sen on bin puanla World Star oldun. Ben on bin puanın yüzde dördünü öderim. Fazlasını ödemem demiyor. Ne işlem puanı ürettiyseniz onu ödüyor. Hangi kariyerdeyseniz. Ya da diyelim ki e, siz Entre Star beş bin puan değil de totalde sekiz bin puan çevirdiniz. Ama on binde olmadı. Yani World Star kariyerine gelemediniz. O zaman sekiz bin puanın yüzde ikisinin ödemesini yapıyor size. Bu muhteşem bir şey ve birçok networkmarketing firmasında bulamayacağınız bir şey arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Tek sayfada hepsini size sığdırmaya çalışıyorum. Şuraya da dilerseniz son kazancımızı anlatalım. Dünya cirosu bonusu dediğimiz bir bonusumuz var. Şirketimizin sadece sizin organizasyonunuzdan değil, dünyadaki tüm ekiplerin organizasyonundan dönen cirodan yüzde biri bir havuzun içerisine atıyor. Ve bu yüzde birin yüzde yirmisini Vega Star ödeme yapıyor. Vega yazalım şöyle. Yüzde otuzunu bu havuzun içinden Capella Star ödemesini yapıyor. Ve yüzde ellisini de Sirus Star'a. Düşünün ki siz hiç tanımadığınız farklı ülkelerdeki insanların çevirmiş olduğu cirodan dönen kar payını da aslında almış oluyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Bizler böyle şu kadar kazanç var yirmi başlık on beş madde halinde anlatmak yerine altı madde halinde hepsini her bir distribütöre verebilmeyi hedefliyoruz. Yani sizin burada hiçbir kariyeriniz olmasa bile eşleştirmiş olduğunuz tüm kazancı alabiliyorsunuz. Bu bir. Burada yedi derinlikten herhangi bir kariyer koşulu yok. Sadece diyor ki hikaye adım ya da lider adım paketinde olan her bir distribütörümüz yedi derinliğinden kazanç elde edebiliyor. Kariyer koşulu yok. Tekrar ediyorum. Bu muhteşem bir şey. Geriye döndüğünüzde <clears throat> burada herhangi bir kesinti yok. Siz dilediğinizde eşleştirdiğiniz puanın arda kalan kısmını bir sonraki aya aktarabiliyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Puan silinmesi yok. Yine buraya geldiğinizde kariyerlerimize baktığınızda işte beş bin puan, on bin puan, otuz bin puan, altmış bin puan, yüz yirmi bin puan, iki yüz elli bin puan, beş yüz bin puan ve bir milyon puan gerekiyor. Bunlar içinde de koçluk geliri olarak hani böyle bir araba bonusu vesaire şeklinde değil de siz bu gelirle ne almak istiyorsanız, yat mı, araba mı, kat mı neyse bunu sizin belirleyebileceğiniz ve koçluk yaptığınız için gelen bir geliriniz var. Burada da özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey net burada verdiği puanlara değil. Sizin diğer kariyere geçerkenki süreçteki çevirdiğiniz tüm Puana ekstra ödeme yapıyor koçluk geliri olarak. Bir de dünya cirosu bonusumuz. Bunu da zaten Vega, Capella ve Surus artık burada zaten dünya üzerinde parayla olan hiçbir probleminiz kalmamış olacak. Çünkü sizler dünya milyoner takımında olacak ve şirketin cirosuna da aynı zamanda ortak olmuş olacaksınız. Umarım sizin için açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi videonun başında da size bu videoyu gönderen arkadaşlarımıza aklınıza takılan sorular olursa tekrar dönüş yapabilirsiniz. Ben Cemile Tekkeli, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve yeni bir gelecek, yeni bir dünya düzeni ve wellness sektöründe biz varız, siz de var mısınız diyorum. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.